Oh. Bu, bu, bu bayat kızı, ben de delikanlıydım. Bunu istedi, babam almadı bunu. Baba, babalıkta kötü, anadan alıp kan alıyordu. Ben de asker gittim. Burada geldim, koca gitmiş. Başka birine şey ettik. Onu aldım. Onu da geldik. Şu çocuk oldu. Dolandık, ne ettik, ne ettik. Buraya göçtük. Sarı, Sarıocak'tan. Buradan da e, karım geçindi, öldü. Ben bakamadım. Hücre var. Yedi ay kaldım hücre evinde. Yedi ay kaldım da bu da bu ağaçlıklar geldi. Aa Mustafa sen buraya niye arıyorsun dedi bana. Ben, ben, ben seni tanımıyorum, sen kimsin dedim. Ben döndüğüm tam sen nasıl tanımıyorum dedi. Senin oğullara ben tanıyorum, biliyorum dedi. Bu bana dedi ki ne? Ben gelip gelip gidiyorum böyle böyle. Yirmi aylık emek şey alıyorum. Mustafa dedi ben de al git ne olur dedi. Oraya dedi. Beni buradan kurtar. <laughs>
Tamam mı? Yapış ya, yapış ya.
Ulan kardeşim bu bana yalvar. Gelirken ağladı efendi. Geri vardım. Varın dedim ki ne? Bunu kaçır, kaçıracak oldum. Saat üçte indim kapılarda polis bana çöktü. Ne ediyorsun dedi. Ben dedim bu avrat benim avradım eve kaçırıp gidiyorum dedim. Niye güneş gitmişsin? Yine bir malamat olmayan bir şey geleyim dedim. Olmaz dedi. Aç gidemem dedi. Müdür de beni çağırdı. Vardım müdüre. Müdür dedi ki ne bana? Mustafa niye böyle ettin dedi. Müdür dedim, verirsen ver dedim, vermezsen bunu kaçırırım. Hiç çare yok dedim. Bunu alacağım dedi. Kaçıracağım dedim. Biliyorsun oraya vardım. Burada nikah ettim. Yanında da bir işte nikah ettiler. Ne yazdılar, girdiler. Fotoğrafımızı çektiler. Müdür geldi, İlyas geldi, aramı oturdu. Ben de bu yana aramızda oturdu. Reis. Fotoğrafımızı çektiler. Bilmem daha, bilmem daha. Ha, mutluyum, Allah'a şükür. Mutluyum, muha şükür. Ne bu?
Nikah da kıyıldı nikah.
Ya nikahımız oldu. Sağlam iş sağlam mümkün. Evde buna kalır daha, ne edeyim. Kimse yok Allah'tan başka. İkicimiz var.
Birbirinize yoldaş oluyorsunuz.
Ha yoldaşı böyle, böyle hanı bakıyor. İkimiz bir yoldaş yok. Ne bak yavrum. Allah razı olsun. Gene geldi bu da beni buldu. seksen yaşından sonra sevdiğine kavuştum.